Evet. Biraz dağıttım. Devam ediyorum dağıtmaya. Biraz da bununla başlayalım. Ben bu anda fırçayla dağıtarken kötü duruyor bence. Hele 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 kullanılmış bir fırçayla hele hele hiç olmaz. Çünkü diğer anlı anlık bulaşıyor.
Biraz
Sonra
Aşkım abla bir de tırnak böyle makineye törpüleniyor bir dönem bir makineyle onunla törpüleniyor. İyice katman kalınca da koyuyor.
anne nasıl oldu annem? Anne.
Ee, sarıp böyle rap yapıyor. Ondan sonra yani o törpüleyerek kendi tırnağa zarar görmemiş olacak.
Bak. Küçük ben bence güzel oldu.
Çünkü kendinden yeni çıkıyor bir şekilde çıkıyor.
Şöyle mu.
Bir de nasıl oluyormuş biliyor musun bakımı falan?
Evet, bir de şuna rujunu süreceğim.
Mesela çok uzamadan işte böyle ucundan çıkmaya başlamıştı ya biraz.
Bakın ruju nasıl olacak?
Onu e, işte öyle mesela işte çok azıcık çıktığı zaman burası böyle jelle abla onu dolduruyormuş. Ondan sonra ojenin rengi falan da geçiyormuş. Tekrardan yani mesela buradan işte törpülemek istediğinde yine törpüleniyor, törpüleniyormuş falan.
Evet.
Öyle yine kullanılabiliyor.
Hmm, bundan sonra çok
Hı hı, bunlar çıkıyor şimdi.
Hı.
Tırnaklarımızı
Gelme bak, videomu bozma.
Yok, videonu bozmayacağım. Benim sigaramı kim aldı?
<laughs> Öyle diyorum.
İyileri öldüren dünya. Sevdiğim kız başkasını dayanabilirsen dayan.
Falan da
Evet, şu zaman sürdüm buna.
Neler aldın gene?
Ruj aldım.
He?
Ruj aldım, defter falan aldım işte.
Gereksiz neler aldın? O ne?
Şöyle sildim.
Abla bak erkek arkadaşım.
Merhaba.
Abla geçen sefer seninle geldiğimi de hatırlıyorum biliyor musun?
Hatırlıyorum, tatil deyince seni tamam ondan sonra çıkartacağım.
Allah Allah.
Hatırlıyorum, birlikte geldim, tatile çıkacağız dedim.
Vallahi ne hafıza var abla ya. Tatile hiçbirini ben söylemedim. Abla hepsini hatırladı.
Tatile çıkacağız, tırnakların dayanır mı dedim.
Demek ki hafıza sağlam abla.
Maşallah.
Dayanır dedim ben de sana. Kibar davran dedim. Ama sen o düştükleri gibi gelseydin.
İşte abla ilk yaptırdığım için çok ne yap yani ne şekilde çıkartılacağını, bakımda ne şekilde tamamlanacağını bile bilmiyorum.
Bir de bak, bir de bu tırnakların o kadar çok uzamış ki bunlar dediğim gibi az uzamış olsaydı onun bakımını yapar, o diğer tırnakları da takardım.
Hı hı.
Ama şimdi bunların bakımını yapamayız. Çok uzamış, uca gelmiş artık.
Hı hı.
O arada gelseydi bunları tabii olsun gene şey yapmazdık, onun bakımını yapardık.
Yenisini yapacak kadar zaman alacak zaten onu tamamlamak.
O üç tırnağı da takardık, devam ederdin sen.
E, bu işe girdin mi düzenli bakımını
Gene bile bir
Evet.
baktıracaksın.
ay kullanmış yani. Çok iyi kullanmış. Buraya kadar inmiş.
Abla öyle bakımlarla ne kadar devam ettiriyorlar?
Bir müşterim vardı. Üç, e, iki kere bakımını yaptım. Kullandı.
Tamam.
Üçüncüye geldiği zaman yeni bakımını yaptım.
Takma tırnağım tuttu.
Dedi, şey dedi. Ucu eğildiği zaman acıma yapıyor dedi. Dur dedim, bakımını yapalım, ne kadar dayanacak dedim. Sonra uç taraf kendisi atmış.
Hmm, aynı evet gibi.
Çünkü uzayarak tırnağın geliyor ya, taktığımız gidiyor.
Ha.
Çünkü o her bakımda
Ben şunu
Ha.
ben o uçları kesiyorum.
Evet, o ilk takılan gitmiş komple jel
seviyorum.
Tabii üstler gitmiş, üsttekiler kalmış.
jel jel kalmış herhalde. Yani ne kadar zaman?
Bir buçuk aya yakın kullandım bakımlarla.
Hmm.
Ondan sonra hemen çıkarttık. Kendi tırnağını kullandı.
Bir buçuk ay komple yeni yapılmış gibi kullanılabiliyorsun.
Tabii, tabii yeni yapılmış. Bakım yaptığın zaman yeni kullanılmış gibi olur.
Benim bardağım nerede?
Bakım dediğimiz daha uzun kullanabilmen için.
Mandalinalı.
İşte abla çok da bilmediğimden şimdi.
Ücreti daha düşük oluyor. Süren uzuyor.
Kendine bakıyor.
Hmm. Evet.
Süren.
Yani giriyorsan bu işe da bakacaksın yani.
Yok.
Yapacak bir şey yok.
Aynen. E biz zannettik ki mesela o takanlar falan hani gelince yapıştırılıyor. Bu sefer dedim ki
Yok ya, mandalina değil.
Hayır, yenisini
mesela bunlar uzadı.
Böyle tanıdık bir
yapıyorum.
Hmm. Bunlar uzadı mesela.
koku ama ne olduğunu tam olarak anlayamadım.
E bunlar dipten takılacak. Tekir bekir gibi olacak.
Olur mu öyle?
Sonra tam da da oturmadı yani.
Olur mu? Sen o ilk dediğin zamanlarda
Evet.
Şöyle.
Abla gelecektim aslında da vakit buluşturamadık yani.
gelseydin hepsini düzeltirdim. O da doğru. Çalışınca zor oluyor veya okul tantanaları olunca zor
İyi iş değil.
Evet.
oluyor.
Ay.
Şimdi şunu açacağım.
Çektin mi videonu?
Çekiyorum.
Çekiyorsun. Hala yapamadım makyajını.
Makyaj yapmıyorum.
Ne yapıyorsun?
Mak makyaj ürünlerimi tanıtıyorum.
Tanıtıyorsun.
Ne?
Tırnakların da var.
Tabii o hep onları takar. Her gün tırnak alıyoruz, tırnak takıyor.
Zarar vermiyor mu tırnaklarına abla?
O dışarıdan alınanları takıyor ya.
Hı.
Ondan sonra evde tırnak arıyor. Sen ne yapıyorsun? Torul hayırdır, gidemiyorsan izni iptal edeyim. Torul ben sana ne zaman para yollayayım? Onu bana hatırlat. Ha geliyorsun. Ha tamam.
Ne kadar işte bunlar.
Ama bundan sonra pek bir şey kalmadı işte.
Onda burada.
Hı hı. Hepsi geriye.
İyi.
Tekrar geldim.
Şöyle.
Anne şunu açamadım, açar mısın? Bunu açalım arkadaşlar.
Aşk böceği. Bana, bana aldın mı? Bana nasıl almıyorsun?
Almadım.
Bir ucu bana ver.
Yok. Hayır.
Evet. Ama bir tane.
Hayır.
Ben o gün sana ne konuştum seninle?
Hayır. Ne konuştun?
Dedim ki ben dışarı çıktığımda senden bana bir şey olması lazım ki ben seni hatırlayayım.
Ya sürme.
Güzel değil mi bu rengi?
Bu ruj çok güzel, bunun serisi.
Alamaz.
O zaman bu. Ay gitmiş o fırçanın da en kalitelisini almış.
Hayır.
Yani.
Hiçbirisini alamazsın.
Bu.
Alamazsın.
Peki eskilerden?
O eskilerden alabilirsin. Ama şu an yanımda yok.
Videoda sorun olmazsa.
Aa, ama bu benim.
Hayır.
Ama bu benim.
Hayır.
Ama lütfen.
Hayır.
Şu çok güzel. Keşke bundan dükkana da alsaydım.
Neymiş?
Çok güzel o. Ama böyle çok şeffaf. O kadar güzel ki.
Umarım çantamda portakal gibi.
Ay.
Bu da çok güzel.
Ya bak ver onu. Arkadaşlar şöyle şey var. Bunu aldım. Ablanın gözünde bu vardı. Abla bunu bundan al dedi. Bundan aldım. Ben de niye aldığımı bilmiyorum.
Hadi görüşürüz.
Şimdi onu verir misin?
Evet.
Simay bak bak kamera.
Benimle alakası yok. Ya niye uğraşıyor çocuklar?
Hakikaten.
Oldu mu peki?
Niye? Ne yaptı?
Ne yaptın gene? Gittin sütü soktun geldin değil mi?
İşi
Ne yaptı?
Bir
oldu mu?
Sütü soktun geldin sen.
şey yapmadım. Hayır. Ben ona dedim ki sen dedim tam giderken dedim beyaz gömleğe fondöten bulaştıracağım dedim.
Kay.
Bir şey yapmadım. Direkt böyle yaptım.
Kay azıcık.
Şimdi nasıl huylandı.
Aç aç.
İşte yer yok.
Biraz şundan al.
Yok.
Yok bu arada da.
Öyle ben senin yanına
Senin yanı benim.
Yeminle büyümüyoruz ya.
Büyümeyelim.
Hayır. Büyümezler. Oturmak en büyük şeyimiz. Şunu hemen asetonu bula bana getir.
Şimdi sen bu ruju bana vermiyor mu?
Orucu sana vermiyorum.
Ver bir süreyim bakayım ben onunla.
Öyle mi?
<laughs> Öyle.
Tamam. Tamam.
Asetonu da getirir misin bana?
Bu?
O hiç olmaz. Onu daha ben bile sürmedim.
Bunu tanıttın mı? Açabilir miyim? Gösterebilir miyim kameraya?
Aç.
E benim ben sürem, ben de mi süremiyorum? Nasıl?
Aa, kahverengi göz kalemi mi aldım?
Evet. Bak.
Ay Aden çok güzel.
Bak kendisine sürüyor.
Bunu kime süreceğim ya?
Bana sürüyor.
Bana bak, senin jel allığın var mı Aden?
Çok güzel değil mi o?
Selamlığım yok. Bu da anlık yerine geçiyor ama.
Bana jel allık
Evet bu. Doğru.
Bu da anlık.
Sen nereden biliyorsun?
sürsenize bana. Bana sürsene. Nasıl sürülüyor göster bana bir.
Nereden biliyorsun?
O hem allık hem ruj.
Evet.
Yani sonra eline dağıtıyorsun.
Vegan ruj.
Dağıtıyorsun.
Fırçayla da dağıtabilir biliyorsun.
Öyle mi? Bak şunu bile beceremem biliyor
Hı hı.
Açamadım.
musun? O kadar yeteneğim yok.
Yo, şu an çok güzel sürdün.
Bakayım Aslı.
Ay harika durdu.
Simay açsana şunu.
Burayı da sürsene Simay, bari yalnız kalma.
Çok kırmızı yapma.
Hayır, allık o moda zaten, güneş kızarığı gibi.
Hadi.
Sen ne
Sen Simay
Simay şunu
anlarsın?
Tokatlı'ya neyi ne kadar yapacağını mı söylüyorsun hem de
açsana.
Sen ne anlarsın Kezban?
makyaj konusunda?
Şimdi şunu açacağız arkadaşlar. Şunu da az önce.
Sen kim köpek Simay Tokatlı'ya allığı ne kadar süreceğini söyleyeceksin ya? Ne münasebet. Lütfen Simay ya. Ne diyor bunlar?
Ay yok, Yeliz, Yeliz çok Yeliz çok tatlı bir kız bu arada gerçekten.
Hayatım seni bilmiyorlar.
Biraz şey ama
Akşam biraz tadı kaçtı ama bugün yine tatlandırdık onu. <laughs> Değil mi Yeliz?
şey ya çok iyi bir insan aslında.
Aden, en sevdiğin teyzene allık hediye etmek ister misin?
Yo.
<laughs> Çok güzel açık sözlü.
Yo, hiç etmek istemem.
Ay şuna bakar mısınız?
Bu ne? Göz kalemi mi? Bu dudak kalemi mi?
Evet. <gasps> Bak sık. Ver onu hemen bana.
Tamam bak kıracağım.
Dur dur kıracak.
Bak ver. Ver.
Bak alırım hepsini kullanırım bak. Ben onu senden çalarım, senin ruhun bile duymaz.
Kullanamaz.
Beni bak şantaj yaptırma bana.
Bak. Renklerine bakacağım. Bu benim.
O kalemi bana versenize.
O kalem de olay.
Ötekini kendime aldım ben.
Ya anne o benim.
Onu ben kendime aldım.
Ya sus kız.
Nerede?
Anne o kahverengi.
Yalnız allık gerçekten çok güzelmiş.
Abi gelirken gözlüğümü de getiremiyorsun.
Sen bu kahverengi
Ya ben de şeyin allığı var, daha bir kere bile kullanamadım biliyor musun?
sen bu kahverengiyi ne, ne ara aldın?
Hani bu pastelin far gibi olan allığı var ya, beni dinle.
Abla söyledi. Ablanın gözünde de vardı. O çok güzel dedi.
Beni dinle.
<laughs> Ben de aldım.
Ben bunu görmedim. Ben bir siyah kalem aldım kendime. Onu arıyorum. O nerede?
Onu bilmiyorum ben.
Siyah kalem yok ki.
Onu almaz.
Yok ya.
E bari siz gidiyordunuz bana bir bikini alaydınız ne olmuş?
Bunun içinde hala bir şeyler var. Bak bakayım poşete.
Yani siz hiç sizden de olmuyor yani.
Ama bugün kendimize bir şey almadık ki.
Ne istiyordun? Bikini mi?
Bugün Aden Hanım için gittik.
Evet.
Tamam.
Bir adakça girdik diye bizi paraladı.
Niye?
Niye onun onun için çıkılmış?
Onun için çıkmışız, söz vermişiz. Ne münasebet kendimize bakmışız.
Ne?
Evet.
Evet.
Size bir akşam sürpriz.
Merhaba, hoş geldin. On Bey herhalde değil mi?
Simay Saçını
Nöbetçi misin?
Yo, Nurten olacak nöbetçi Nurten.
Ben yardım edeyim beraber.
Senin yüzüne ne oldu gene?
Yok öyle.
Simay.
Ha?
Senin yüzüne ne oldu gene?
Ne olacak?
Yara olmuş, hep geçmişti. Niye öyle iltihaplandı gene?
Şu siyah çantayı bana verir misiniz?
Elleme, elleme.
Biz o gün inanılmaz çekirdek yedik. Ben sonra evde de gittim yedim.
Ne zaman
E aferin.
Birlikte yedik ya Çiğdemgil'de falan.
Bayağı olmuş.
Ama olsun.
Çok iyi olmuş.
O günden beridir böyle.
Ben de dün akşam Sevda teyzemde böyle bir avuç yedim.
Pardon, benim siyah kalemim burada.
O yüzden şu anda çok korkuyor halindeyim.
Golmraz mı?
Dolmalar falan neyse.
Ya sivilce çıkarsa diye.
Evet.
Arkadaşlar şimdi denediklerimi siliyorum.
Ne?
Kötü Yo, her şeyimiz var çok şükür.
Şu an bize bir şey lazım mı? Sadece bir fondöten alalım.
Evet. İşte Wet n Wild alalım.
Şey
Sildim sanırım.
Biz bir kere çilek zaten Emily'lerine kadar aldık on beş lira.
Evet.
e, aslında o şeye gittiğimizde alsaydık keşke.
Şimdi arkadaşlar makyajımı yapacağız.
Bir şey söyleyeceğim. Bu L'Oreal'in True Match falan var ya.
İlk önce anlıktan
Güzel mi onlar?
Güzel.
başlıyorum. Şu anlığı
Ama senlik bir şey değil o.
Niye ben Gerek var.
kullanacağım. Ben bunu aşırı seviyorum.
Sen onu make-up aç.
Zaten videolarda
Sen Mac.
Şeyleri alalım.
gösterdim. Bunu ayrı video olarak yapacağım ya da.
Senin o MAC fondötenin olur.
Ya onu beğeniyorum.